Merhabalar, Marmara Park bugün nerede? Marmara Park bugün uzun zamandır bana sorduğunuz sorunun olduğu yerde. Beyoğlu bölümü ne zaman çekilecek? Beyoğlu bölümünü çekmeye karar verdik. Fakat nefesimiz yetecek mi bu konuda emin değilim. Beyoğlu bir inci kolye gibi düşünebilirsiniz. Bu kentin en hakikatli kolyesi ve mücevher dükkanının vitrininin en güzel yeri. İşte o en güzel yeri doğru düzgün anlamak, gramajını doğru düzgün tartmak ve hakkını verebilmek için sizin için detay, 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 detay anlatacağız. Fakat en önemli şey İstanbul'un gerçekten milat noktası. Taksim Cumhuriyet Anıtı'nın önündeyiz. Size kısaca bir anıtı e, anlatmaya başlayayım. Buradan sonra Beyoğlu'na su gibi akacağız. Memleketin ve İstanbul'un ve tabii ki Taksim'in en önemli anıtının tarihi çok ilginç. Bir yüzünde Kurtuluş Savaşı'nın hikayesi var. Bir diğer yüzünde de Cumhuriyet'in kuruluşunun hikayesi. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında hayata geçiyor anıt ve o günden sonra hemen hemen devlet törenlerinin, protokollerinin vesairenin ve buluşmaların en önemli şey insan buluşmalarının merkez noktası oluyor. Ee, bu tarafta yani direkt Beyoğlu'na bakan tarafında Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştur. Atatürk'ün yanında kurmayları yer almıştır. İnönü'yü görürüz, Fethi Çakmak'ı görürüz, Kazım Karabekir'i görürüz ama en arkada her zaman halk vardır. Ayın altında kanlılar yürüyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Evet, Kurtuluş Savaşı destanını Nazım Hikmet böyle anlatır. Sonra işi gelir getirir başkumandan Atatürk'e bağlar. Heykelin bu yüzünde gerçekten hepimizin İstiklal Savaşı, hepimizi geleceğine kavuşturan o Kurtuluş Savaşı'nın tasviri var. Gördüğünüz gibi herkes omuz omuza, herkes bir şekilde mutlu ve güzel günlere inanıyor. O yüzden kanlılar belki ayın altında ağır yürüyordu ama hepsi menzil olarak güneşe doğruydu. Arkamda sıra sıra dizilmiş büfeleri görüyorsunuz. Gecenin belli bir saatinde işte tiyatrodan, sinemadan çıkmışsınız, yavaş yavaş eve akarken o tatlı kokular sizi gel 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 diyerek yanına doğru çeker. Ve siz bir şekilde bu seslerin ve kokuların büyüsüne kapılıp illüzyon olmuş şekilde gidersiniz, abi bir ıslak hamburger alabilir miyim dersiniz. Onu alma ve yeme anı dünyanın en güzel anıdır. Ve fakat onu öğütme anı, işte bütün dert orada başlar. O yüzden biz en son söyleyeceğimizi en başta söyleyelim ki kim neyle karşılaşacağını bilsin. Bu da Mesut abinizden size kıyak.
Beyoğlu'nda bir tramvay raydan çıkmış vay. Evet, işte ünlü Beyoğlu tramvayı, Taksim Tünel arasında işleyen tramvay. Gençliğimde arkasına asılmışlığım var mıdır? Vardır tabii. Kuyruğunda yolculuk yapmak inanılmaz güzeldir. Hala bu e, gördüğünüz gibi nostaljik tramvay bu rayların üzerinde raydan çıkmadan devam ediyor. Beyoğlu'nda sizi karşılayan mekanlardan ilki aslında Fransız konsolosluğudur. Fransız Enstitüsü olarak da bilinir. Fransızlar burayı dört yüz yıl önce almışlar bu toprağı. Aslında e, eskiden hastane olarak da kullanılıyor ve fakat zaman içerisinde Fransız konsolosluğu hem konsolosluk hizmet, diplomatik hizmetler hem de sanat hizmetleri veriyor. Şu sıralarda yine Noel üzerinde bir sürü e, gösteri ve efendime söyleyeyim e, sergi var. Ha, bir de eğer girebilirseniz, şimdi kapalı o yüzden giremedik. E, içeride muhteşem bir kafesi vardır ki o sessizlikte, bu Beyoğlu'nun gürültüsü içerisinde sessizce sohbetinizi edebileceğiniz, tatlı kahvelerinizi yudumlayabileceğiniz, bulabilirseniz kruvasanları tüketebileceğiniz enfes bir binadır. Beyoğlu'nun ilginç bir tarifi var. Yani yüzleri ya da zamanı değişse de bir şekilde verdiği his değişmiyor. İnsan kendisini hep ama hep mutlu sonla biten bir filmin içinde bir aktör ya da aktris gibi hissediyor. Aynı şekilde bu binalar, binaların değişen yüzleri, değişen nüfus yapısı, değişen diller, değişen insan yüzleri vesaire hiç fark etmiyor. Fark eden tek şey aldığımız yaşlar. Ama aldığımız yaş Beyoğlu'nda sadece mutluluk gözyaşı haline dönebiliyor. Elbette ki trajedileri de var Beyoğlu'nun. Ara sokaklarında sıklıkla görüyorsunuz. Ama önemli olan neyi nasıl yaşadığınız ve nasıl anı biriktirdiğiniz. Beyoğlu aslında bir anı koleksiyoncusu. Bu kadar net. Çikolata yemeli. Avrupa yakasında Burhan Altıntop'un sıklıkla söylediği bir şey ama tabii çikolatayı nereden yiyeceksin? yüz yıllık bir markadan. Bakın zaten kapısında yazıyor. yüz yıllık Markalar Derneği üyesi. Ünlü Beyoğlu çikolatası. Beyoğlu'nun birçok şeyi ünlüdür ama çikolatası sanıyorum dünya çapında ünlü değil mi?
Evet, dünya çapında.
Abi nereler?
Avrupa'da değil, Asya'da, her yerde.
Amerikalardan, Avrupalardan değil mi? Her tarafından. Peki hepsini siz mi üretiyorsunuz?
Tabii tabii. Tabii hep bizde üretim. Bizim aileden geliyor zaten bu.
Dört kuşaktır. Ee,
Dört kuşak, dördüncü nesilime, beşinci de geldi hatta ama onlar daha çalışacak yaşta değiller.
geldi mi? <laughs> Allah bağışlasın hepsini Allah.
Sağ ol, teşekkürler.
Peki e, kimler geldi, kimler geçti? En çok sen biliyorsun. Ama şeyde çikolatada neler geldi, neler geçti? Yani şey değişti mi?
Yani ilk olarak fındıklıyla başladık biz.
Budur değil mi aslında ilk Beyoğlu çikolatası?
Çünkü biliyorsunuz fındık bizde en çok üretilen şey.
Tabii ki.
O yüzden fındıktı.
Doğru.
Sonra fıstık, badem geldi. Sonra bitter çikolata istedi müşteriler. Beyaz çikolata istedi. En sonunda ruby çikolata yaptık.
Şöyle pembe şeklinde oluyor.
İnanılmaz ya. Ya bayağı bir fanteziye girmişsin.
Yani tabii insanlar istiyor çünkü.
Bu enteresan bir şey. Yani e, gündelik mesela kaç kişi gelip gidiyor? Bir ortalama şey yapabildiniz mi?
Yani on, günde bir milyon kişi geçiyordur caddeden.
O hafta son buradan geçiyor tabii, buradan geçiyor.
Buraya da herhalde bir on bin kişi geliyordur tahminimce.
on bin kişi geliyordur. Yet-
Ama sadece alışveriş değil. Bunun çoğu adres sorma da oluyor.
<laughs> Onun da kendi içinde bir tadı var.
Başka şeyler de oluyor.
Sen yiyor musun çikolatanı?
Tabii tabii.
Yaptığın çikolatayı?
E yani insan yer yani bu tada dayanamıyor insan.
Ya abi o da tehlikeli be abi. Ya tehlikeli. Ya bir de küçük ev, bu özellikle küçük yerde durmayı bu en eski dükkan olduğu için mi tercih ediyorsunuz? Yoksa büyüyebilirdi istediği kadar.
Yani büyüyebilirdi tabii ki de ama biz genelde aile içinde tuttuğumuz için bunu, başka birine de vermediğimiz için. Ben, abim ve babam çalışıyoruz burada sadece.
Harika. Harika.
O yüzden büyütünce yetişemeyiz yani.
Gereği yok diyorsunuz zaten.
Gereği yok, evet, yeterli bu kadar.
Efendim e, ağzınızın gerçekten tatlanmasını istiyorsanız mutlaka Beyoğlu çikolatasına uğrayın. Ama dediği gibi ilkin tadı hiç unutulmaz. Gördüğünüz gibi fındıklısını alacaksınız.
Fındıklı.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Kendine iyi bak.
Ne demek, iyi günler, sağ olun.
Görüşürüz. Bye bye. Evet, bütün ibadethaneler gibi yine muhteşem görüntüsüyle Taksim'in ortasında bizi karşılayan Aya Triada'dayız. Evet, Aya Triada, Kutsal Üçleme Kilisesi. bin sekiz yüz seksende Abdülmecid'in onayıyla yapılıyor. Tanzimat zamanında önemli. Tanzimat zamanında ekaliyetlere eşit vatandaşlık hakkı da veriyorlar ve Kutsal Üçleme üzerine Aya Triada Kilisesi burada yapılıyor. Tabi zaman içerisinde önemli olan şeyler buradaki freskler biliyorsunuz. Rum Ortodoks kiliselerinde özellikle Anadolu kökenli bir mezheptir Ortodoks. Ee, daha çok ikonalara yer verirler. Her ikonun kendi içerisinde de bir anlamı vardır. Taksim'in içinde bu kadar sessiz bir ibadethane bulabilmek çok kolay değil. Üstelik açtırıp orada dua edebilmek de hiç kolay değil. Sağ olsunlar bizim için açtılar kilisenin kapılarını. Ee, ilk bakışta kuleleri, yüksek tavanı ve muhteşem akustiğiyle çok dikkat çeken bir ibadethane. Ee, tabii teslim edersiniz ki Beyoğlu eskiden özellikle Rum ve Ortodoks e, kesimin ciddi bir kalabalık halinde yaşadığı, bir cemaat halinde yaşadığı yer. Dolayısıyla Aya Triada'nın Beyoğlu'nda oluşu hemen Taksim'in girişinde karşılaması insanları çok önemli, çok da görkemli.
Evet sevgili dostlar, aslında Beyoğlu'nun istiklali ne kadar ünlüyse bazı sokakları da çok e, ünlüdür. Mis Sokak bunlardan bir tanesi. Özellikle bundan yirmi yıl öncesine kadar çok güzel fuarların yapıldığı, kitapçıların raflarını süslediği bir şekilde sanat kafelerinin bulunduğu bir yerdi. Ben öyle anımsamak istiyorum Mis Sokağı. Bir içeride İnci Pastanesi var, bilenler bilir. O da mecburen geldi, bu sokağa taşındı. Sokak yüzünü değiştirmiş ama inanın ki Büyük Parmak Kapı Sokak, efendim söyleyeyim Mis Sokak, Beyoğlu deyince, İstiklal deyince akla gelen en önemli sokaklardan bir tanesi. Pasaj kültürünün insan hayatına girdiği en önemli muhitlerden bir tanesi Beyoğlu. bin sekiz yüz doksan dörtte İtalyan tarzı bir mimariyle yapılmış Rumeli Han'ın ortasındayız. Ragıp Paşa yapıyor, baş mabeyinci. Abdülhamit'in baş mabeyincisi Ragıp Paşa tarafından Osmanlı İmparatorluğu'nun üç kıtadaki e, görkemini ve e, erişilebilirliğini göstermesi açısından hemen hemen zaten üç dilde de Rumeli olarak anılıyor. Yani e, pasaja girdiğinizde ya da han olarak geçen, Rumeli Han olarak geçen şu aleme girdiğinizde kapısında sitede Rumeli, Rumeli Han, Agora de Rumeli. Yani e, bu da Rumca ismi e, Agora, yani pazar yeri e, levhalarını görebiliyorsunuz. İşte o üç kıta meselesi de yavaş yavaş buradan geliyor. Aşağı doğru uzandığında kendi içinde artık daha çok böyle küçük butikler ve e, restoranlar barındırıyor. Dediğim gibi İtalyan mimarisi ama şu önemli, Beyoğlu'ndaki alışveriş kültürünü daha sonra bütün bir kente sirayet edecek olan pasaj kültürünü burada başlatıyoruz ve buradan da artık yavaş yavaş A V M'lere doğru yürüyor. Ve Pera'nın underground yüzündeyiz. Evet, gerçekten demin Rumeli Han'ı size anlattım ama Rumeli Han'ın altında böyle bir tüneller, tünel demeyelim de bir mahzen diyelim. beş altı yıl önce restorasyon görmüş. Restorasyon geçirdikten sonra zaten tünelin yakın zamanda e, hanın aslında otele dönüşmesi düşünülüyor. Fakat bu gerçekten en büyük sürprizlerden bir tanesi. Herkes giremiyor, herkes gezemiyor ama burada e, eski Agora kafasıyla, Antik Yunan'daki Agora kafasıyla işte dükkanlara ve bölümlere e, parçalanmış bir şeyden, bütünlükten bahsediyoruz. Hep sorarsınız ya, Beyoğlu'nun arka sokakları ya da Beyoğlu'nun underground'ı, yeraltı nasıldır? İşte size Beyoğlu'nun yeraltı. beş altı sene önce restorasyonla başlanıyor buraya.
Evet, evet.
Nedir burası aslında?
Burası bin sekiz yüz doksan dörtte bitiriliyor.
Hı hı.
Rumeli Han olarak bitiriliyor. Bundan önce e, odun depoları olarak, işte o zamanki gayrimüslim tüccarların odun deposu olarak e, kullandığı, e, daha sonrasında işte onun kalıntısı üzerine binanın inşa edildiğine dair e, bilgimiz var.
Hı hı.
E, binanın çeşitli noktalarında e, bir önceki binanın kalıntılarını görmek mümkün.
Ee, burası ileride anladığım kadarıyla ya bir e, otel ya da bir restoran olarak mı kullanılacak?
Bu kısım e, re, e, restoran olarak kullanmayı ve aynı zamanda işte sergiler yapmayı planlıyoruz.
Müthiş.
E, binanın üst kısmını ise otel olarak kullanmayı düşünüyoruz.
Anladım. Beyoğlu'nun yeraltı dünyası burası yani. Beyoğlu'nun yeraltısında hem e, sanat var, hem gastronomi var, hem de anladığım kadarıyla biraz da arkeoloji var.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
Kolay gelsin size.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, Türkiye'nin gurur duyduğu markaları vardır. Mesela bin yedi yüz yetmiş yedi yılında kurulmuş Ali Muhittin Hacı Bekir. Peki ne var Ali Muhittin Hacı Bekir'de? Vallahi akide şekerinden başlayın badem ezmesine, helvasından tutun, efendim söyleyeyim aklınıza ne geliyorsa şekerlemesine kadar hemen hemen her şey var. Zaman içerisinde eğer iyi dostluk kurarsanız arada tezgahtan bir el size bir şekerleme bile uzatabilir. Bakın deneyelim, elimizi uzatalım. Bir şekerleme gelecek mi? Bir akide şekerini alıyorum. Şimdi ağzıma atmayacağım çünkü konuşamam. Ama muhteşem. Şu anda kendimi son derece şanslı hissettim. Bir zaman kapsülüne binmeniz gerekirse gelin bin yedi yüz yetmiş yedi yılında Ali Muhittin Hacı Bekir'in badem ezmeleriyle ya da akide şekerleriyle birlikte bu kapsüle binin ve bin dokuz yüz altmış beşten itibaren de İstiklal'i bir de bu gözle izleyin. Evet, İstiklal'in ilk yaptırılan camisi bin beş yüz doksan dört senesine ait Hüseyin Ağa Camii. İstiklal'de uzun bir süre sadece tek cami olarak kaldı. Geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Taksim'deki büyük camide ibadete açıldı. Aynı zamanda Hüseyin Ağa'nın bir de hamamı var çok yakınlarda. İkisi aynı yıllarda yaptırılıyor ve hala günümüze kadar restorasyonlar görerek, çeşitli padişahlar tarafından ve Cumhuriyet döneminde restorasyonlar görerek günümüze kadar ibadethane, e, işlevini yitirmeden getiriyor.
Beyoğlu'nda yürürken tabii iki yere selam vermeden olmaz. Bir tanesi Atlas Pasajı ki daha sonra Atlas Sineması'nın sinema müzesi haline geldi. Bir tanesi de rahmetli Ferhan Şensoy'la hiçbir zaman unutamayacağımız Ses e, tiyatrosu bin sekiz yüz seksen beş senesinde kurulmuş. Ferhan abi burayı restore etmişti ve orta oyuncular ve birçok bugün dizilerde, sinemada, tiyatroda izlediğimiz birçok önemli oyuncu işte bu iki pasajda hem kuliste hem e, orta oyuncularda yetişti. Efendim Çiçek Pasajı'ndayız. Şimdi Beyoğlu Güzelleştirilme Derneği yaptığı bir ankette sorar. Beyoğlu denince aklınıza ilk ne gelir diye. Açık ara birincilikle Çiçek Pasajı. Aslında e, burası e, Sultan Abdülhamit ve Abdülaziz'in Naum Tiyatrosu'na, o dönemin en önemli tiyatrosu olan Naum Tiyatrosu'na gösterileri izlemeye geldiği yerdi. Ama zaman içerisinde Beyoğlu'nun değişen çehresiyle birlikte e, burası bir pasaj, e, daha doğrusu İstanbul Cemiyeti'nin, o dönemki cemiyetin toplandığı bir pasaj haline geldi. E, tabii ki saray soylular ağırlıkta. İstanbul'un kaderini biraz da anlattığım gibi neler felaketler ve doğal afetler belirliyor. Çiçek Pasajı da ünlü yangından sonra yeniden restore edildi. Restore üzerine restore gördü. Ben hatırlıyorum benim gençliğimde, benim geldiğim zamanlarda işte Yakışıklı'nın yerinde, Sütçü Cavit'in yerinde, efendime söyleyeyim e, tek tek burada Seviç Restoran'da e, birçok yerde birbirinden ünlü simalar, gazeteciler, oyuncular, yazarlar, sanatçılar e, oturur akşamları hem hasbihal eder hem de keyifli bir gece geçirirlerdi. Rahmetli Madam Anahit'in ilk akordeon resitalini ben burada izledim mesela. Mesela Aydın Boysan'la oturup bir içmişliğim de vardır. Böyle bütün yüzler zaten Çiçek Pasajı'nın içine geldiğinizde bütün yüzler e, suretler şeklinde yeniden karşınıza çıkar. Bir bakarsınız sol tarafınızda Rıfat Ilgaz'ı görürsünüz. Bir bakarsınız bir yerden Can Yücel kopuk bir şiirini okur. Bir bakarsınız bir başka taraftan Tarık Akan size el sallar. Kemal abi güler. Hayatta akmaya devam eder. Çiçek Pasajı denince elbette benim de bireysel olarak bir küçük anım var. İstanbul'da eskiden edebiyle içmesini bilmeyenlerin Çiçek Pasajı'nda onları bekleyen abileri olurdu. O abilerle çok tanışmışlığımız vardı zamanında. Neyse şimdi suyumuzu, çorbamızı edebiyle içiyoruz. Ne olursa olsun Beyoğlu'na geldiğinizde belki değişmeyen tek bir yer göreceksiniz. Suretler değişse de aslı sabit kalmış. Orası da Çiçek Pasajı. Grand du Pera.
Sevgili dostlar, Beyoğlu'nun ara sokaklarında yaşam böyle akşama doğru minik minik başlıyor. Dolayısıyla hazır gelmişken bir kahvemi de içeceğim şimdi. Beyoğlu isminin nereden geldiğini de bir anlatmak isterim size. Bu konuda çeşitli rivayetler var. Mesela bir rivayete göre Beyoğlu adı Fatih Sultan Mehmet zamanında Pontus prenslerinden Alexios Komnenos'un İslamiyet'i kabul ederek burada oturmasından kaynaklanır. Bir başka rivayet ise burada oturan Pontus prensi değil, Kanuni zamanındaki Venedik elçisi Andre Gritti'nin oğlu Luigi Gritti'dir. Türklerin Beyoğlu diye andıkları bu adam elçinin bir Rum kadınla evlenmesinden dünyaya gelmiştir. Oturduğu konakta Taksim yakınında işte bir yerlerdedir. Ha bir tane daha var. Ona göre de Kanuni Sultan Süleyman döneminde burada oturan Venedik elçisine yazışmalarda Beyoğlu dendiği için semte Beyoğlu adını almıştır. Pera adı bin dokuz yüz yirmi beş resmi yazışmalarından çıkarıldıktan sonra gittikçe unutulur hale gelmiş. Buna karşılık Beyoğlu adı güç kazanıp bugünkü Beyoğlu'nda yaşama devam etmiştir. Marmara Park bugün neredeydi? Marmara Park bugün Beyoğlu'ndaydı. Vallahi nefesimiz ancak Galatasaray'a kadar yetebildi. Ama devam edecek. Bu hikaye burada bitmez çünkü Beyoğlu, İstiklal ve bunun hikayeleri bir hayli uzun olacak gibi gözüküyor. Belki de kim bilir Beyoğlu'nun başka bir yüzünde gösterebilir size. Gelelim Marmara Park'a nasıl gidileceğine. Buradan isterseniz tramvaya atlayıp Taksim'e uzanın, isterseniz yürüyün, biraz caddenin keyfini çıkartın. Taksim'den metroyla doğru Mecidiyeköy, Mecidiyeköy'den de metrobüste gideceğiniz yeri biliyorsunuz. Beylikdüzü'nde Marmara Park sizi karşılayacak. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle.